Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ahıska Türkleri ve Dayanışma Derneği'nin işbirliğinde sürgünün 69. yılında Ahıska Türkleri ve Onurlu Vatan Mücadelesi konulu bir konferans düzenlendi. 26 Nisan Cuma günü Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Sarayı'nda gerçekleştirilen konferansta Dünya Ahıska Türkleri Birliği Genel Başkan Vekili Profesör Doktor İlyas Doğan, Ahıska Türklerinin mücadelesini anlattı. Katılımın yoğun olduğu konferansa Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Zorlu Töre, Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Abdullah Öztoprak, belediye başkanları ve öğrenciler katıldı. Konferans Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde öğrenim gören Ahıskalı öğrencilerin sunduğu dans gösterisi ve hemen ardından Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin hazırladığı ve Ahıskalı Türklerin tarihini anlatan sinevizyon gösterisiyle başladı. Gösterimin ardından konuşmasını gerçekleştiren Profesör Doktor İlyas Doğan, dünyanın 10 ülkesine dağılmış olan Ahıska Türklerinin yaşamış oldukları zorlukları ve dünyanın 10 ülkesinde örgütlenerek Dünya Ahıska Türkleri Birliği çatısı altında toplanılarak vatan toprakları olan Ahıska'nın geri kazanılması için verilen onurlu mücadeleyi anlattı. Profesör Doktor Doğan, bir milletin kültürünü o milletin dansı, edebiyatı, şiiri ve müziğinin yansıttığını belirterek gençlere beklentileri doğrultusunda çalışmalarını sürdürmeleri, başarıyı hedeflemeleri ve başarılarını toplumla paylaşmaları tavsiyesinde bulundu. Profesör Doktor Doğan, katkı ve desteklerinden dolayı Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörlüğü'ne teşekkürlerini de ileterek konferansın Kıbrıs Türk milleti için önemli bir yere sahip olan büyük devlet adamı merhum Rauf Raif Denktaş'ın isminin verildiği bir tesiste gerçekleşmesinden dolayı duyduğu mutluluğu da dile getirdi. Profesör Doktor Doğan konferans sonunda Rektör Profesör Doktor Abdullah Öztoprak'a katkı ve desteklerinden ötürü teşekkür plaketi sundu.